Merhaba sevgili Aslan Burcu, umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Ay, yükselen ve güneş burcu aslan olan tüm dostlarım hoş geldiniz. otuz Ekim iki bin yirmi üç haftası için buradayım şu anda. Sizler için buradayım. Sizlerin yapmanız gereken sadece niyet etmek sevgili Aslan Burcu. Ben de niyetleriniz doğrultusunda sizlere yorumlayacağım. Tüm aslanları şu an videoma bekliyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı çeviriyorum. Evet, sizlere de göstermek istiyorum falınızı. Sonuna kadar izlerseniz çok mutlu edersiniz sevgili aslanlar. Beni nereden izliyorsanız, hangi şehirden, hangi ülkeden. Beğenirseniz, paylaşırsanız videolarımı, yorum yazarsanız, kalp atarsanız sizler sayesinde daha çok kişiye ulaşma şansını elde etmiş olacağım. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz mutlu edersiniz. Instagram adresinden bana ulaşıyorsunuz sevgili aslanlar. Ve katıl butonundan kanalıma destek olan tüm dostlarıma da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz kanalıma oradan da destek olabilirsiniz. Sürekli görüştüğünüz kişiler var. Ee, çok uzun süredir mi görüşüyorsunuz? Hep böyle bir iç içe bir yaşam. Ee, sürekli bir arada olma. Her anınızı birlikte geçirme durumunuz var bu kişilerle. Bu hafta e, gözden geçireceksiniz bu insanları. Biraz size düşündürecek bu insanlar. Kimlerle yola devam edeceğinize bu hafta karar vereceksiniz. Gizli bir aşk var. Siz mi ya da sizden hoşlanan biri mi var? Ya siz gideceksiniz ya o size gelecek ama gizli bir aşk bu hafta başlayabilir sevgili Aslan Burcu ve yakın çevrenizde bu kişi, evinize gelen komşunuz, akrabanız, bir arkadaşınız, arkadaşlar arasında da olabilir. Ya da şu an öyle bir durum var ve bu uzun bir süre devam edecek gibi. Hayran olunan ya da hayran olduğunuz bir kişi mi var sevgili Aslan Burcu? Böyle uzaktan böyle izlediğiniz, baktığınız bir kadın ya da bir erkek ama onunla çok fazla görüşememişsiniz ya da kendinizi ifade edememişsiniz. Bir isteğiniz, bir talebiniz var bu kişiden. Bu talebinizi ileteceksiniz ama olumlu sonuç alamayabilirsiniz bu kişiden.
Kariyeriniz için ya da iş arıyorsanız iş başvurusuyla ilgili de olabilir. Bir yol var önünüzde. O yolu kullanacaksınız. O yola çıkacaksınız artık. Uzak bir yer ama yakın bir yer değil. Çok da para kazanacaksınız. Yani tahmininizden daha fazla para kazanacaksınız. Eğer çalışansanız da bir terfi söz konusu olabilir. Ona e, istinaden de bir maaş artışı da söz konusu. Maddi olarak bir refahla, refah durumunuz var. Yalanı bir silah gibi kullanan bir kişi var. Ama kendi ayağını sıkacak. Bu size sürekli yalan söyleyen kişi. Akrabalar arasında çok fazla dedikodu var. Sevgili Aslan Burcu, bu dedikodular sizi oldukça yormaya başlamış. Duymak ya da dinlemek istemiyor gibisiniz. Aniden oradan ayrılacaksınız o ortamdan. Duyduklarınız çok hoşunuza gitmeyebilir. Böyle kalabalık kadınlar var. Daha çok kadınların yoğun olduğu bir yer. Bu alandan hızlıca uzaklaşıyorsunuz. Böyle kuzeniniz mi, kardeşiniz mi? Bir şeyler paylaşmışsınız bu kişilerle ama sizden, sizle her şeyi paylaşmamış bu kişi ya da kişiler. Ee, ve bu paylaşmadıklarını başkasından duyacaksınız. Biraz üzüleceksin sevgili Aslan Burcu. Siz en özelinizi açmışsınız ama sizden saklan, saklanan şeyler var. Başkasının ağzından duyacaksınız. Anne baba arasındaki tartışmalar çok büyümeye başlayacak bu hafta. Bir geçimsizlik var anne babayla ilgili. Eşinizin ailesiyle ilgili kesin bir çizgi çiziyorsun sevgili Aslan Burcu. Ya da eş adayınızın, bilemiyorum artık. Bu hafta susmuyorsunuz onlara karşı. Cümleleri bir e, silah gibi kullanacaksın sevgili Aslan Burcu. Bakın burada da ani bir iş değişikliği var. Aniden bir iş değişikliği. İşvereninizle olan bir sıkıntınız var sevgili Aslan Burcu. Aniden bir kopma var bu iş yerinde ya da bir çıkarılma da olabilir. Ama bu değişikliğin nedeni sizin ortamınız, ya sizi etkileyen arkadaşlarınız var ya da ortamdan kaynaklı ya da sosyal hayatınızda, özel, özel hayatınızın işe yansımasından kaynaklı da olabilir. Bir işten çıkarılma ya da aniden sizin işi bırakma durumunuz gerçekleşiyor gibi.
Bir iki evlilik yapan bir kişi var burada. Bu kişi ikinci evliliğinden de ayrılacak. Bu kararı alacak ama acele etmesin. Bu kişi kimse hızlı kararlar alıyor bu ikinci eşiyle ilgili. Biraz beklemesi gerekiyor. Öğrendiklerinin doğruluğunu araştırması gerekiyor. Yani size çok yakın olan arkadaşlarınızın bazı sorunları var. Ve siz de bu sorunlarla mı ilgileneceksiniz bu hafta sevgili Aslan Burcu? Ama sizin hayatınıza da etki edebilir bu kişilerin sorunları. Belki şu an hiç sorununuz yok ama arkadaşlarınızın sorunlarıyla ilgilenirken onların sorunlarını da sahiplenebilirsiniz. Birden fazla yolunuz var. Kısa kısa yollarınız var bu hafta sevgili Aslan Burcu. Aile içerisinde de bir e, miras meselesi mi var? Bu mirasta hayal kırıklığı yaşanabilir. Beklediğiniz ya da umduğunuz miktar olmayabilir. Ya da sonuçlanmayabilir bu hafta. Sağlığıyla ilgili e, sorun yaşayan birisi çıkmış ama burada yatan birisi var. Bu kişinin sağlığıyla ilgili belli bir miktar paraya mı ihtiyacı var? Bu parayı bulacak. İnşallah bir yere gidiyor, uzak bir yere gidiyor tedavi için. Bir yakınınızdan da bir para alacaksınız. Yani borç mu alacaksınız ya da alacağınızı mı alacaksınız? Bir yakınınız en bunaldığınız anda yardımınıza geliyor. Komşularınız çok fazla sıkıntı mı yaratıyor sevgili Aslan Burcu? Onlarla ilgili sıkıntılarınız mı var? Bu hafta sizi oldukça yorabilirler. Bakın kitap çıkmış. Hatalı davranış aslında bu. Güvenilir kişilere akıl danışmanız gerekiyor sevgili Aslan Burcu. Herkese değil. Ya bununla ilgili bir uyarı var size bu hafta.
Bir ilişki sizi çok bunaltmış. Yaşadığınız ilişki mi çok bunaltmış, çok üzerinize gelen birisi var. Ya kıskançlığı bunaltmış ya sürekli araması mı bunalttı sizi. Yani o kişiden uzaklaşacaksınız bu hafta, böyle bir karar alabilirsiniz. Çok bunalmışsınız çünkü nefes alamadığınızı hissediyorsunuz. Bakın ok çıkmış. Çok fazla haber alacağınız bir hafta. Ummadığınız bir kişi var burada. O kişiyle de bir karşılaşmanız olacak. Hiç tahmin etme. Şu an aklınızda bile yok bu kişi. Ummadığınız bir yerde karşılaşacaksınız. Çok iyi tanıdığınız bir kişi. Ya dost ya sevgili ya da eski bir eş de olabilir tabii ki bu. Böyle farklı farklı giyimli insanlar ya da farklı kültürden insanlarla mı iletişim halindesiniz? Ya da böyle kişilere ulaşacaksınız bu hafta. Ya belki işinizle gereği ya da hobi olarak yaptığınız bir iş olabilir. Evden yürüttüğünüz bir iş de olabilir. Çok fazla kişiye ulaşma şansını elde edeceksin. Ve bir bayrak var, bakın zafer sizin olacak. Ağ kurmuşsunuz sanki ve bu ağda iletişim kuracağınız kişiler de bağlantıya geçecek sizinle. Yurt içi, yurt dışı, şehir, başka şehirler ve başka ülkelerden kişilerle bir temas kurma durumu var. Evet sevgili Aslan Burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için şu ana kadar. Evet, bu hafta size tarot kartınızın mesajını iletelim. Evet, sıkışıp kalma durumu var diyor. Ama bir şeylerin içinden, işin içinden çıkamadığınız durumlar mı yaşıyorsunuz? Ya da böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Yani ya da aklınızda tutsak kaldığınız ya da kalbinizde ya da zihninizde böyle bir tutsak kaldığınız durumlar olabilir ya da gerçekte bir hapishanede mahkum olma durumu da gerçekleşebilir. Ve bu esarete aslında gönüllü razı geliyorsunuz sevgili Aslan Burcu.
Biraz geçmiş ve gelecek arasında kalacaksınız diyor aslında bu kart. Bu hafta kendinizi çok fazla sorgulayacaksınız. Belki de hayatınızın dönüm noktası olan bir hafta olabilir. Büyük bir değişim gerçekleşebilir yaşamınızda. Özellikle duygu dünyanızda bir tamamlanma, bir bitiş kararı alabilirsiniz. Bu kararın da arkasında duracaksınız diyor. Bakın, kalp ve beyin arasında sıkışıp kalma durumu. Yani bir karar vereceksiniz diyor. Belki de bir karar verme durumunuz, durumunda kalabilirsiniz. Seçenekler sunulabilir ve siz bu seçeneği, doğru seçeneği kalbiniz ve beyninizle birlikte vereceksiniz diyor. Bu esaretten kurtulmak istiyorsanız ya da zihninizin hapishanesinden kurtulmak, rahatlamak istiyorsanız bu kararınızı vermek durumundasınız bu hafta. Aslında bir bitiş her zaman bir başlangıçtır sevgili Aslan Burcu. Belki de bu biten neyse hayatınızda ya da gönderdiğiniz neyse, belki eski düşünceler olabilir, eski bir ilişki olabilir. Ya da şu an yaşadığınız bir ilişkiyi bitirebilirsiniz ya da yeni bir işe geçiyorsanız eski işinizi artık bırakabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Her bitiş yeni bir başlangıçtır. Esenlikler sizlerle olsun. Herkesi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Herkese hoşça kalın.